Evet. Orijinal bir ekran var elimizde. İç ekranı kırılmış. Şimdi ekranlar nasıl kırılır? Ekranlar vurmayla, darbeyle kolay kolay kırılmaz. Bakın. Ortasına istediğiniz kadar vurun, kırılmaz. Yani tabi kolay kolay kırılmaz. Görüyorsunuz. Hiçbir şey olmuyor. Ekran ortadan darbe, ortadan istediği kadar darbe yesin. İç ekran zarar görmediği sürece dış ekran kolay kolay kırılmaz. Ama köşelerden darbe yediği zaman tak diye gider. Bakalım şimdi yere atalım. Bir şey olmadı. Biraz daha yükseğe çıkalım. Yine bir şey olmadı. Kırılmıyor. İnatçı çıktı. Düz düştüğü için kırılmaz. Köşeden yemesi lazım. Köşeye plastik aksam koymuşlar. Evet. Gördüğünüz gibi köşeden yediği zaman direkt kırıldı. O kadar darbe kırılmayan ekran köşeden ilk darbede tuzla buz oldu. O yüzden tam kılıfları almanızı tercih ederim. Köşe korumalı. Sağlıcakla kalın.